Ali Bey, öncelikli olarak Siirt'in temel sorunları neler?
Şimdi temel sorunlara şöyle bahsetmek istiyorum. Şimdi özellikle ulaşımdan sıkıntımızın olduğunu, çarpık kentleşmenin, imar konusunda sıkıntılarımızın olduğunu, şehrin bir kısmında altyapısının bir sıkıntısı olduğunu, efendim söyleyeyim bir de temizlik konusunda hakikaten belediyenin has görevi olduğu halde bir türlü bu sıkıntıyı gideremedik temizlik konusunda. Ayrıyeten şehir merkezinden beslenen beslilerin sıkıntısı var. Tabii ki temel sorunlar çoktur da öncelikli olan sorunlar desek belki daha yerinde olur. Özellikle kentsel dönüşüm, eski Siirt dediğimiz yerlerin kentsel dönüşüme tabi tutmamız gerektiğini inanıyoruz ve bir projelerimizden olmazsa olmazlardan kentsel dönüşümdür. İkinci projemiz organize hayvancılık bölgesinin kurulmasıdır. İnşallah iktidara gelir gelmez, belediye kazanır kazanmaz bu iki sorun, organize hayvancılık bölgesi, hayvanların şehir dışına taşıması. Bunu gerçekleştireceğiz. Yine trafik sorunu çözmek için otoparkları yaygınlaştırmamız lazım. 3 tane otopark. Allah'ın izniyle bunları yapmak zorundayız. Yoksa park edecek alanlarımız yok. Maalesef vatandaşlarımızın sıkıntısı alışverişe çıktığı zaman veyahut da aracını bir yere park etmek istediği zaman park alanı bulamıyor. Bunu çözmek için 3 yerde büyük otoparklar yapacağız. Ondan sonra çocuklarımızın oynayacak alanları yok. Bunlar sorundur. Eğer bir ailenin çocuğu kendi sokağında oynayamaz, oynayacak alanları yoksa bir sorundur. O sorunu çözmek için ne yapacağız? Çocuklarımıza oynayacak alanları yapmamız lazım. Sosyal aktivitelerin olması gerektiğine inanıyoruz ve el atıyoruz. Ondan sonra mesire alanlarımızı yapmamız lazım. Cumartesi, pazar ailece vatandaşlarımızın rahatlıkla gezebilecek alanlar yapmamız lazım.
Siirt büyüyen bir kent ve yoğun göç alan bir kent. Evet. Özellikle buna yönelik çalışmalarınız veya projeleriniz olacak mı? Bu yönlü hiç sorunlar tespit ettiniz mi?
Tabii ki şimdi şehrimiz gittikçe büyüyor, nüfusu çoğalıyor. Şu an 135 bin nüfusa sahip olan bir kent. Özellikle çarpık kentleşmesi başını almış gidiyor. Geçmişte ve şimdiki belediyeler bir türlü bunun önüne geçemedi. Biz el atıyoruz. İmara açılmış olan alanlarımız var. İnşaat sektöre bunu hazırlamamız lazım. Ne yapıyoruz? Altyapı ve üst yapısını yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Yaptıktan sonra inşaat sektörünü o tarafa yönlendireceğiz. Tabii ki vatandaşlarımızın nüfusu arttıkça talepler artıyor, ihtiyaçlar artıyor. Şu an doğalgazın döşenmesi söz konusu şehirde. Şehrin bir bölümüne doğalgaz veriliyor, diğer bölümüne verilemiyor.
O yüzden Allah'ın izniyle yeter ki belediye kazanalım, bütün vatandaşlarımıza doğal gazı kavuşturmak için özellikle kentsel dönüşümle birlikte bunu hayata geçireceğiz ve onların ayağına bu imkanı sağlayacağız.
Son olarak şeyi sormak istiyorum. Kadınlara yönelik projeleriniz olacak mı ve buna ilişkin neler düşünüyorsunuz?
Şimdi kadınlar dedim, kadınlarımız zaten rahat sokaklarda bile gezemiyorlar. Biz hani şuradaki kadınlara yönelik, eğer kadınlarımız çocuklarıyla gezecek bir yeri yoksa, çocuklarını oynatacak bir yeri yoksa, ailece gezebilecek bir mesire alanı, bir piknik alanı yoksa, ayrıyeten alışverişe çıktığı zaman kaldırımlarda yürüyemiyorsa, kadınlarımız şu an kaldırımlar hepsi işgal altındadır. Eğer yürüyemiyorsa, gezemiyorsa kadınlara ne verebiliriz? İlk önce bu imkanı sağlamamız lazım. Bir. İnşallah hanım lokalleri yapacağız. Özellikle engelli hanım kardeşlerimize bir çarşı yapıyoruz. Sosyal aktivitelerin bol olacak bir şehir haline getirmek zorundayız. Bir de belediyemize bu anlayışı da yerleştirmemiz lazım. Sosyal belediyecilik anlayışı yerleştirmemiz lazım. Hanımlarımıza bu konuda biz bunları yaptıktan sonra, yaşanabilecek bir şehir haline geldikten sonra bayanlarımızı tabii ki peyde peyde bayanlarımızı memnun edecek, mutlu edecek taleplerin doğrultusunda o hizmetleri vereceğiz inşallah.
Az önce son dedim, son olarak nasıl bir yönetimi hedefliyorsunuz?
Hedefimiz şeffaf bir yönetimdir. Giriş çıkışlarımızı özellikle belediye hizmet kurumudur. Vatandaşlarımıza hizmet etmektir. Şeffaf bir belediyecilik, vatandaşlarımızla sürekli paylaşmak, halktan oluşan meclis kurmak, belediyenin imkanları, yaptığımız çalışmaları o mecliste karar almak, halk meclisi dediğimiz mecliste. Hedefimiz budur.